Herkese merhaba arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi de sorarsan arkadaşımla yürümeye çıktık. İyiyiz. Teşekkürler. Ve sizinle paylaşayım dedim. Yaz zamanı sıcak, mantarlar yok, bitkiler çok. Şimdi izin zamanı, kısmet olursa izne de gitmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlarım, Türkiye'mizi de çok özledik. Şimdi bu şu tarafa doğru yürüyelim arkadaşlar. Birkaç faydalı bitkiler ve mantar bakacağım ormanlarda ve derken ne gördüm ben burada? Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim ormanlarımıza çıkınca insan hiç aç kalmaz. Her taraf himbeye dolu. Bunun Türkçesi ne? Ahududu mu acaba?
Ahududu.
Evet bak. Gel Zahide, gel gel. Ahududulara bak. Ay buraların dolusu var. Bak bak bak. Görüyor musun? Ne kadar çok. Ay. Hiç kimse, bu Almanlar dışarıdan bir şey yemiyorlar arkadaşlar. Onlar diyorlar bu dışarıdaki şeylere tilki ağzını vurursa onda bir hastalık varmış, insana geçermiş. O yüzden dışarıdan hiçbir şey yemezler. Biz de yıllarca yiyoruz. Çok şükür şimdiye kadar bir şey olmadı.
Türkçesi kuduz oluyor Şerife.
Kuduz. Almanya'da kuduz yok ki.
Varmış. Tollwut kuduz.
Ha, Alman işte yani yabani hayvanlar dokundu diye yemiyorlar.
Olmaz olur mu? Hı hı. Das heißt Tollwut.
Aslında eve götürüp yıkasak daha iyi olurdu.
Ya. Ama eve gidince ne kadar erir ki bunlar.
Erir. Vallahi ben yiyorum, Allah büyük.
Ben de yiyorum Şerife.
Ye ye, sana öğrettim zaten. Sen de Almanlar gibi eskiden yemezdin.
Ne yapayım benim canım çekiyor.
Hmm. Ya çok güzel tadı. Sen de oradan mı buldun?
He.
<laughs> Ay düşürdüm. Beceriksiz. Ha, burada. Bak bak şurada, şura dolu. Ya yiyoruz işte. Şuna bak. Ay çok güzel.
Ben yukarıya çıkacağım.
Çok, orada daha çok. Hmm.
Kurt var mı acaba?
Harika. Daha ormanda çoktur. Biz bu gidişle yürüyemeyiz. Gel gidelim. Dönüşte buradan yine gideceğiz. Şuraların oradan geleceğiz gerçi. Zahide. Bunu götürsen bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Rahmi düşük olanlar rahmini yukarıya çektiriyor. Çok faydalı bir bitki. Şahkabe, civan perçemi. Bu gördüğün de havuç. Bak görüyor musun? Gerçi kökünü almak için çok geç kaldık. Şöyle bak göster. Bu havucun çiçeği arkadaşlar. Havucun kökünü baharın sökmek lazımdı.
Öylece yedi.
Hmm, çok leka.
Oh.
<laughs> Ha, bu da havuç. Görüyorsun.
Etli etli.
Etli etli.
Onun altında ne var?
Altında havuç var. Çıkart bak, havuç gibi kokuyor. Kokla. Kokla. Sen diyeceksin. Aa. Kokla. Yani bilmek için öyle.
İyi.
<laughs> Nasıl?
Havuç.
Ya havuç işte.
Aa.
Aha. Ama acı da bak, onun da çiçeğinden yiyebilirsin. Acı her zaman faydalı.
Aa. Bir yaşa daha girdim.
Ya havuç. Ben sana yalan söylemiyorum bu havuç diye.
Aa. Haşa, ben sana yalan mı diyorum?
<laughs>
Şerife. Deli mi ne?
Evet. Şimdi arkadaşlar Lemberg'e kadar yürüyelim yürüyebilirsek. Ay sığır kuyruğu. Ben bunları hep bir tanıtayım diyorum. Ayrıca bir tanıtayım arkadaşlar. Bu sığır kuyruğu aşırı faydalı bir bitki. Ama küçük bir video yapıp tanıtayım. Şimdi burada tanıtayım böyle. Çünkü o kadar çok zamanım yok anlatabilecek kadar. Harika bir bitki. Böyle uzunca uzar. Şimdi buralardan çiçek açtı, onlar döküldü. Bir yandan buralardan açıyor. Yukarı doğru hep çiçek açar. Çok faydalı bir bitki. Yaprakları böyle bu şekil görünüyor. Medezüse benziyor. Bak.
Şerife harika tadı var.
Ya çok güzel. Ya.
Ama bunun ortasına hepsine bir tane böcek oturuyor.
Ama ben şey yaptım. O kelebekler çok seviyor onu.
Guck mal, hier auch.
Ya çırpacaksın onu. Yemek istiyorsan. Harika.
Yedim.
Biraz acı ama çok güzel.
Ama çok güzel ya ya.
Ben yiyorum.
Ne
Salatalara konabilir mesela, acısını yemek istemiyorsan. Ay Zahide dayanamıyorum Zahide, inanamıyorum. Zahide.
Şerife!
<laughs> Zahide şuna bak.
Ya inanamıyorum sana.
Aa, ay biz gidemeyeceğiz Lemberg'e.
Bak hele. Şeyleri Allah da gerek. Yarın.
He.
He?
Evet.
Bir tane kap Allah Şerife.
Toplayalım.
Buraya hepsini topluyor.
Ya ya şey yapalım. Marmelade.
Ah o kadar çıkmaz da.
O çıkar. Ay harika. Hmm, şuna bak. Kız biz bu yola ne zamandır yürümüyoruz? Ay inanamıyorum Allah'ım Allah'ım. Yabani. Çok lezzetli, çok. Zahide görebiliyor musun burayı?
He, görüyorum.
Sarı sarı.
Evet.
Dur ben bunun birini kıyıp da koparayım. Gerçi akşam çay yaparım. Yani bu sarı yoğurt otu aşırı faydalı yoğurt otu arkadaşlar. Bunu cilt kanserini yok ediyor. Yani kanserleri. Böyle dil kanseri olduğu zaman bunu altın başak otuyla beraber karıştırılıp kur yapılırsa sürekli günde iki üç defa ağız çalkalanıp tük e, tükürülür ve kanseri yok ediyor arkadaşlar. Bu yoğurt otu, gerçek yoğurt otu. Ben bütün videolarımda söylemiştim ama tanıtmamıştım. Bu şekil benziyor. Şeye benzemez bu. Yapışkan yoğurt otu değil. Bu böyle sert odunsu, odunsu ama çiçekleri bu şekil. Çok küçük toz gibi çiçekleri var bu şekil.
Hmm.
Çok faydalı bir bitki. Ben bunu götüreceğim şimdi. Buradan bir, bu sene az, geçen sene bayağı bir çoktu arkadaşlar. Sonra küçük bir video yapar. Bunu uzun uzun tanıtırım faydalarını. Gerçek Almanca'da öyle diyor. Gerçek yoğurt otu diyor buna.
Hı hı.
Dil kanserine bile iyi oluyor, biliyor musun? Arkadaşlar aspirin otu. Görüyorsunuz her taraf aspirin otu dolu. Tam zamanı. Eğer biliyorsanız, çevrenizde varsa kesin toplayıp kurutun. Çok güzel ağrı kesicidir. Kanı inceltici. Damar sertliğine yok olur, yok eder. Aspirin gibi ağrı keser. Kanı durultur. Arkadaşlar bunu ben içtim. Bunun adı baldıryan. Melekler gibi uyudum arkadaşlar. Çok e, harika bir bitki. Yani mesela diyor bilgisayar başında oturup yorulan, uyuyamayan, sorun yaşayan, e, sınav sorunu yaşayan, stres yaşayan bunu içsin. Sınavdan bir gün önce kuzu gibi uyurlar. Yani bir drogi bu. Drogi ne oluyor? Eroin gibi ama yani sürekli içilirse, arada bir içilirse hiçbir problem yok. Şurada bizim bir mantar vardı. Çıkmış mı? Hemen bir bakayım arkadaşlar. Bir yandan da mantar bakayım. Türkiye'ye gideceğiz. Bir hafta kaldı. Şu ağaçta mantarımız vardı ama daha çıkmamış. Görünüyor buradan. Kanlıcalar çıkmış olabilir. Zahide inşallah güneş batımına Lemberg'e çıkabiliriz.
Ay Şerife şuraya bak.
Ay ne kadar güzel.
Allah'ım ya.
Güneş biz gelenece batma lütfen. Ama bulut da var ya, göremeyiz yine.
Evet.
Yani ben anlamıyorum bu Almanya'nın havasını. Yani sıcak desen sıcak değil, soğuk desen soğuk değil.
Yok yok güzel güzel Şerife. Çok harika bir hava.
Bir böyle üşütüyor, bir yakıyor.
Evet. Harika.
Harika bir hava, harika.
Ben seviyorum.
Ben de.
Şu.
Ay şimdi Türkiye'ye gideceğiz. Seviniyorum ama çatır çatır yanıyormuş orası.
Oy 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 oy.
Allah yardım etsin. Neyse biz zamanımızda da orada yaşamıştık zaten.
Aha.
Gençliğimizde.
Evet.
He. Aslında köyler serindi.
Zaten şehirdeki olan hep köye kaçıyor biraz.
Bizi, ya bizim gideceğimiz yer daha sıcak. Mersin.
Oo.
<laughs> Mersin.
Bir de her yer yanıyor o taraf.
Ay Allah'ım yarabbim.
Mersin, Aydın, Muğla.
Uf, Muğla'ya da gideceğiz.
Hı, hep yanıyor. Hepsi ormanlar yanıyor.
Allah yardım etsin. Hii, ne kadar yazık.
Sis, duman, evet ya.
Ay. Zaten yok.
Evet ya.
Bahçelere gübre oluyormuş.
Aa,
Kurtları falan yok diye ama bunun adı ne biliyor musun? Bak şey, dokunma bana.
niye?
Yani rühre mich nicht.
Rühr mich nicht.
He, böyle dokunduğun zaman hemen bu kopup geliyor şu. Ne kadar güzel bak hele. Çok, şuradan kamerayla şöyle çekeyim. Daha yeni açılmaya başlamışlar.
Hı hı.
Harika bir bitki. Ama bu çok güzel gübre oluyormuş. Yolların kenarına ne de dolu. Bunu böyle şey yapıyorsun, suyla ıslıyorsun. Çiçeklerine, her şey güzel bir gübre. İsmi e, dokunma bana Almancası. Yani rühre mich nicht. Dokunduğun zaman çiçekleri dökülüyor. Daha yolumuz çok değil mi? Biz Lemberg'e çıkana kadar inşallah güneş batmaz. Da güneşin batışını izleriz.
Yok ya. Bulutlar var Şerife.
Bak görüyor musun? Yarpızlar çiçek açmışlar şu anda. Bak bunlar yarpız.
Evet ya.
Ya çok güzel.
Gördüm gördüm.
Ya
İnan ki üzülüyorum Şerife.
ya zaman bitiyor diye.
Ya. Vorbei alles.
Evet. Ya hemen ya. Daha dün bahar gelmiş gibiydi. Tekrar e, sonbahar geldi neredeyse.
Ja. Alles vorbei.
Türkiye'den izin bitince sonbahar bitti. Burada kış başlar.
Ya.
Şimdiden başladı. Hava serinledi artık. Eskisi sıcaklar yok. Ağustos'un on beşinde burada domatesleri soğuk vuruyor. Arkadaşlar bu da Pfennigkraut. Görüyorsunuz böyle dal vermiş. Bundan da alıp götürüp çay yapalım. Salatalara konabilir. Bu yenebilen bir bitki. Böyle fenik yani şeye benziyor. Gördüğünüz gibi feniğe benziyor. Kuruş. Kuruş otu. Bu da beş parmak otu. Böyle görüyorsunuz. Faydalı bitkiler. Evet bu da Waldzister. Yani hangi birini tanıtayım o kadar çok ki. Teker teker küçük video çekmem lazım. Daha güzel anlaş, anlaşılır olur bence. Öyle yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz Lemberg'e çıkacağız. sekiz yüz metre tırmanacağız. Oradan Lemberg Parkplatz'a ineceğiz. Bir, bir Ee, bir kilometre yedi yüz ha, burası. Bir bakalım şimdi tırmanışımızı. İşte buradan Lemberg'e çıkacağız arkadaşlar. Burası bu Heuberg'in en yüksek dağı. Evet evet orada şuradan çıkacağız. Orada değil, burası doğru. Buradan çıkacağız. İnşallah güneş batmadan çıkar yetişiriz. Çok güzel burada güneş batımını izleme yeri var.
Peki o taraf nereye gidiyor?
Oraya aşağı doğru iniyor canım. Hepsini yürüdüm bu yolların.
Ha, orada çıkmıyor hemen yukarıya.
Yok. Çıkmıyor. İşte bu işaret. Şimdi Lemberg'e çıkalım. İnşallah yetişiriz. Güneş bizi bekler. Güneş bizi bekler mi?
İnşallah.
Çok yüksek bir dağ burası arkadaşlar. Bu çevrenin en yüksek dağı. Bayağı biz çıktık çıktık. Şimdi en zirveye çıkacağız.
Şerife.
He? Ay ne kadar güzel. Buraya biz bisikletle çıkmıştık biliyor musun oğlum küçükken.
Ay.
Parmağımı kırdım.
İşte kırılır burada da.
Ya, o istedi çıkak diye ben de ruksakı sırtıma alıyordum, parmağım büküldü.
Nasıl çıkarsın kız buradan?
Çıktık çıktık.
Mein Gott.
Evet.
Bura böyle kaç kilometre var?
sekiz yüz metre.
Aa, bir kilometre yok.
Ya öte yandan ama iki kilometre ineceğiz.
Ay.
Çünkü biz şu aşağıdan da hep tırmandık ya.
He he.
Yani yukarı zaten çıktık.
Ya ya.
Şimdi tam yokuş tırmanıyoruz.
Evet. Damarlarımız iyice açılsın.
Evet. Zaten bacağımın oturursam yani bacağımın şurada bir şey var, ağrı.
He, nasıl oldu o kız?
Vallahi hala duruyor.
Oy.
Sinir sıkıştı galiba. Tam şurada.
Keşke gitmeden doktora varaydı.
Yok, ben onu yürüye yürüye açarım.
Ay Şerife. Tam derinliğe girdik.
Tam ormanın, gel güneş batacak, çıkalım yukarı.
Ya bir nefes alayım ya.
Evet.
Ay. Bir nefes. Ay.
Ben de. Ay.
Bir nefes alayım.
Ay.
Şuraya daha oraya kadar çıkacağız.
Daha çıkacağız. Koş koş koş.
Uf.
Hadi.
Vallahi helal olsun sana.
Ya kim der ki bana yaşlı diye.
Evet, haşa.
He?
Haşa.
Ama yaşlıyım.
Hiç de değil.
Ya ormanlarda yürürsen geç kalır işte.
Bir gün bir tane.
Evet bak orada yol böyle geliyor.
Bak burada hep kuzu göbeği.
Kuzu göbeği, evet kuzu göbeği.
Yaprak.
Bu otlar kuzu göbeğinin otları.
Evet.
He, demek ki gelecek sene buraya çıkmamız lazım yine. Kuzu göbeği zaten dağlarda çıkmayı seviyor. Hiç bakmadık buraya. Ama çok bulduk sahide. Allah'a şükürler olsun.
Yok canım şey değil mi?
Şuraya bak. Ay nasıl çıkacağız biz orayı?
Burada inilir Şerife.
İnilir ayağın dolaşır. Hep şey dolu baksana.
Ya, ya karanlık olmayacak canım.
Ee, stil.
Yok karanlık.
Karanlık olursa da telefonumun ışığını açarım. Bak. Sonra kapatayım artık.
Ay, hep. Ay Şerife yavaş. Oh. Ay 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 ay.
Ay burası çok tehlikeli.
Gördüm gördüm. Ay. Şerife burada bayağı sel gelmiş geçmiş.
Sel, sel daha çok mahvet.
Evet. Bu kadar taş değildi ki bura.
Evet arkadaşlar. Lemberg'e çıktık. Lemberg bir dağ, Ağrı Dağı gibi bir dağ. Yani bilmiyorum onun kadar büyük olmayabilir ama buranın en yüksek dağı diyorlar. Yani buranın derken bizim bu çevrenin en yüksek dağıymış burası. Ve buraya çıkınca Fransa, İsviçre, İsviçre zaten yakın. O dağları izliyormuşuz. Zaten biz çok çıktık, çok geldik. Şimdi buradaki bu gözetleme kulesine çıkacağız. Güneşi görmek için ama maalesef kuleye çıkarız da güneşin önünde bulut var görünüyor. İşte burası böyle hafta sonları burada açık oluyor. Burada grill yeri var, yani mangal yapabiliyorsunuz. Onları göstereyim. Oğlum küçükken ben gelmiştim. Burada grill yapmıştık. Yoksa özel olarak gelmiyoruz mangal yapmak için. Eşyaları taşımak zor. Evet şu, şu kuleye çıkacağız arkadaşlar. Şimdi o kulenin üstünde görüşürüz. Yok, ben sana korkma diyorum, ben korktum. Şimdi ormanın ta üstüne çıktık. Ay inanamıyorum, şura bir görünse. Ay güneş var. Hadi çıkalım gel.
Bir ceketimi giyeceğim.
Giy giy orada, ben orada giyeceğim. Çıkarken terlersin, şimdi giyme. Daha var. Bir, iki, üç, dört tane.
Daha Şerife ben üşüdüm. Üşüdüm.
Ay.
Ay çok güzel, çok güzel. Şimdi bu daha yukarı çıkacağız biraz daha.
Çık çık.
Kaç merdivende acaba, saymadım hiç. Ay, oo, korkuyorum ben bir yandan da.
Aşağıda yazıyor. Ama sallıyor Şerife.
Ay mein Gott.
Rüzgar var ya.
Ay aman Allah. Aa, her yer ayağımızın altında şimdi.
Şerife rüzgar var, bu sallıyor.
Egal, düşme sakın, iyi tut.
Aa!
Korkma.
Kam.
Ay daha var, ben korktum.
Kam kam kam.
Da geliyorum.
Şerife burada ikimiz de bir kilit yapalım.
Geliyorum. Ay. Aa bak sen. Veledingen. Ay. Ay Spahingen. Gosheim hepsi görünüyor.
Allah'ım.
Ay ne kadar güzel.
Allah'ım Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım. Dünyanın ta tepesine çıktık.
Ay vallahi yukarı sallıyor.
Yo yo çık oraya otur, orada oturak var.
Sallıyor ama.
Yere bakma. Evet, drone görüntüleri. Bu drone görüntüleri değil arkadaşlar.
Ee, kam.
Ta yükseğe çıktık.
Şerife bir sefer.
Başardık. Burada nere nereye bakıyor gösteriyor.
Ya Alpen.
Böyle. He. Alpen yani.
Berner Alpen.
Ama Alpen görünmüyor alt dağları.
Yok.
Çünkü şeyden görünmüyor.
Görünüyor mu?
Bulut var.
Ay ne kadar rüzgar var.
He, ay Gosheim.
Ceketini giy, ceketini.
Evet giyeyim bale. Ay inanamıyorum ne kadar güzel. Hey, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bak burada nerelere bakıyor onu gösteriyor. Bak bura Frankreich. Orası Fransa.
İkimiz bu tarafa gelmeyek. Aa bak.
Oo düşer müşer de dur onu aklıma düşürme benim.
Allah aşağı aşağı göstersene Şerife.
Oo nereye aşağıya. Ay ben bakamıyorum, korkuyorum.
Bak bak bak.
Aman Allah'ım biz neredeyiz?
Oy, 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 oy.
Kuleye çıktık. Hey, ne kadar güzel. Ay niye biz yukarıya çıkmayı çok seviyoruz?
Ich weiß nicht.
Dur şu tarafı çekeyim şöyle.
Nein, ich weiß nicht.
Ay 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 başım döndü.
Aa, sallıyor.
Ay. Ah. Orası Gosheim. Tam biz ormanların üstündeyiz arkadaşlar şu anda. Ormanlar bizden aşağı. Kaç, bura kaç metreydi onu, onu okumadım aşağıda. Özür dilerim. Aşağı inince okuyayım bir. Kaç merdiveni var o da yazıyordur. Oy, Wehingen az görünüyor. Şu ekte görünen Wehingen. Wehingen görünmüyor da bak şey görünüyor. Gosheim görünüyor. Geçen gün yürüdüğümüz o e, görüntüler orada bak. Hani güneşin batışını izlemiştik. Ay inanamıyorum. Güneş batanaca burada oturalım. Şimdi kapatayım şu ceketimi giyeyim. Çünkü burası yüksek olduğu için aşırı soğuk, çok rüzgar esiyor.
Çok çok soğuk. Ya.
Ama burada bütün köyler görünüyor, görüyor musun?
Evet ya.
Yani burada diyordu, diyorlar zaten ta her taraf Fransa'yı, işte İsviçre'yi izliyormuşsun ama dürbün getirmen lazım.
Aa, batıyor Şerife ama bulut var önünde.
Evet aşağıda bulut yok.
Ya.
Neyse batsın, güle güle gitsin, hayırlı da olsun.
Ya.
Ta ileride Stuttgart var. Biliyor musun? İkinci, İkinci Dünya Savaşı'nda Alman kadın diyor ki böyle çıkmışlar buradan. Stuttgart'ın öte yanında bir şey var ya. E, orası yanıyormuş bombadan. Orayı izledik diyor buradan.
Hmm.
Lemberg'den izledik diyor. Bura Lemberg. Zaten Lemberg'in kendisi yüksek arkadaşlar. Bir de oraya kule yapmışlar. Güneş de batıyor. Harika. Şimdi biz bir de buradan eve gideceğiz. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şuradan korkmadan tutayım iyice sıkıca. Şu aşağıyı size bir çekeyim. Harika. Bilmiyorum videoda tam çıkar mı? Harika. Bir doğa harikası. Yani daha böyle güzel bir kamera olması lazım.
Şerife ben dondum, ben iniyorum.
Ben dinliyorum. Şimdi merdiven sayacağım ben bugün.
Aşağıda yazıyor. Ay Şerife eri duruyor bu.
Evet. İndik.
Eri duruyor.
Kaç, kaç yüzyılında yapılmış. Tabii o kadar fırtına görüyor. Yine de yıkılmıyor. Çok sağlam ama.
Tuttlingen Donauwörth.
Alo.
Yapılmış.
Ay güneş batıyor.
Hadi gidelim gel.
Hadi.
Ancak gidelim. Yürü gel. Bunları senin şeyine koymam lazım.
Tamam.
Ich kann nicht tragen.
Okey. Bak. Şuradan aşağı ineceğiz şimdi arkadaşlar. Sonra evimize beş kilometre mi? altı mı?
Vallahi bilmiyorum Şerif.
altı var. Yani on iki kilometre oluyor o zaman bugün.
Hı hı.
Bak şurada bak, onlar şuraya ileri gittiler bakmak için.
Ja, die Sonnenuntergang.
Çıkmadılar. Ha, oraya gittiler evet.
Ja, ja, ha oradalar.
Biz de mi gidip oradan resim çeksek? Ha, ay ne kadar güzel ama. Gel.
Gel o zaman, gel içinden kalma.
Evet ben içimde kalmasın. Ama buradan da tam görünmüyor ha işte.
Ondan onlar oraya gittiler.
Onlar daha güzel görünen yere gittiler.
Komm mal her, komm mal her.
Bu.
Vielleicht hier.
Aha görünüyor buradan biraz. Tam batmak üzere şu anda. Ama biz böyle hevesleniyoruz da.
Ya buraya, buraya gelme, burada görünmüyor.
Şu ileride.
Auch nicht. Orada ağaç var önünde.
Ha.
Komm.
Eve nasıl gideceğiz?
İşte gel gidek diyor.
Dur şuradan bir çekeyim.
Hier, hier, hier.
Evet, aha burada. Aha, aha şurada. Bak.
Noch ein bisschen zu mir, zu mir, zu mir.
Ya.
Noch ein bisschen. Hier, hier, Şerife, komm.
Dur şöyle. Aha, aha. Bu.
Hier, hier, genau wo ich stehe. Yes.
Yes. Evet. Tam yüzüme vurdu.
Gel gittiler, gel.
Harika bir görüntü. Evet. Ay harika. İnanamıyorum. Ben bunu telefonla video yapayım. Çok güzel. Dur şey yapayım.
Evet arkadaşlar, güneş şu anda batıyor. Yüzümden de belli. Kırmızı kırmızı. Biz bugün Lemberg'e yürüdük. Buranın en yüksek dağı. Daha önce yürüyecektik. Bir türlü kısmet olmadı. Aslında sık sık yürürüz biz. Bizi buraya kadar izlediyseniz şu anda güneş batıyor. Yeni günler güzel güzel doğsun. Mutlu günleriniz olsun arkadaşlarım. Bu güneş güle güle gitsin. Taze günler hayırlı uğurlu gelsin. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömrünüz güzel olsun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen.